Arkadaşlar merhaba. Ee, genelde P D R serviste e, hocam ders çalışırken dikkatim çok dağılıyor ya da soru çözerken dikkatimi bir türlü veremiyorum, ne yapmam gerekiyor e, şeklinde başvuruyorsunuz. Biz de bunun için sizlere hem sınav haftası öncesinde yararlı olması için bir dikkat geliştirme sunusu hazırladık. E, dikkat geliştirme becerileri üzerine konuştuk. İlk öncelikle dikkat nedir buna bakalım. Dikkat, ihtiyacınız olan şeye gereken süre zarfında yoğunlaşıp ulaşabilme gücüdür. Bir şeyi öğrenmek için gösterdiğiniz bir zihinsel çabadır ve belli bir uyarana odaklanmaktır. Genelde her birimiz şunu söyleriz. Ah, ben bu soruyu nasıl yapamadım? Dikkatimden kaçmış. İşte daha dikkatli olsaydım o yarışmayı ben kazanırdım. Ya da işte dikkatsizliğim yüzünden o işi kaçırdım. Yemeğe ne kadar tuz attım? Hiç dikkat etmemişim gibi sözleri her birimiz günlük hayatta kullanıyoruz. Ee, ve dikkatini toplamakta güçlük yaşayan insanların e, özelliklerini de zaman zaman kendimizde görebiliyoruz dikkatimizi veremediğimizde. Mesela şu üçüne bakarsak e, farklılıklar arasında seçim yapmakta zorlanma, planlanan işi sonuca götürmekte zorluklarla karşılaşma, başarıya ulaşmanın zaman alması ya da hiç ulaşılamaması gibi durumlarla her birimiz karşılaşıyoruz. Peki dikkat dağınıklığına karşı neler yapabiliriz? Öncelikle şeker ve şeker içeren yiyecekler ve içeceklerden mutlaka uzak durun, tüketmeyin. E, paketlenmiş gıdalar ve fast food yiyeceklerini listenizden çıkarın. Balık yağında bolca bulunan omega üç yağ asitlerini tüketmeye çalışın. İyi bir uyku, e, uyku kalitenizin oluşmasını sağlar. Bu yüzden de e, arkadaşlar uyku düzeninize çok dikkat edin. Ajanda kullanarak önceliklerinizi belirleyin. Kendinize olumlu telkinlerde bulunun. Keyif alabileceğiniz meşguliyetlere yer verin. E, dikkatinizi dağıtacak etkenlerden arındırılmış bir çalışma ortamı yaratın. Düzenli çalışmak e, dikkat dağınıklığını engelliyor arkadaşlar. Bu yüzden de çalışma masanızda e, sizin dikkatinizi dağıtacak her bir ürünü masanızdan mutlaka atın ve kendinize tamamen e, sadece çalışacağınız konunun olduğu bir alan yaratın. Sosyal medya kullanımını azaltmaya çalışın. Spor yapma alışkanlığı edinip odaklanma gücünüzü geliştirin. Ve çok önemli bu madde, sudoku, bulmaca ve puzzle gibi etkinliklere günlük hayatınızda mutlaka vakit ayırın. Arkadaşlar bir de internette çok güzel etkinlikler var. Dikkat arttırma zamanı şeklinde böyle. Ee, bu etkinlikler hem çok keyifli hem de sizin e, eğlenirken böyle aslında bilişsel gelişiminizi de çok güzel, olumlu yönde etkileyen güzel etkinlikler. Bu yüzden de e, internetten bu şekilde etkinlikler bulup hem eğlenceli vakit geçirebilirsiniz hem de dikkat arttırma becerinizi geliştirebilirsiniz.
Asıl öğrencilerimizin merak ettiği ve çok, e, soru, yani bunun üzerine çok soru gelen bir konu. Soru çözerken ya da sınav anında dikkatim dağılıyor, ne yapmalıyım diyorsunuz. Öğrencilerin büyük bir kısmı sorulara kendini veremediğinden, istediği gibi odaklanamadığından dert yanıyor. Bu problemin temelinde birçok neden yatmakta. Öncelikle dikkatsiz nedenler, dikkatsizlik nedenleri incelendiğinde gerek psikolojik gerek fizyolojik aslında birçok neden var. Ee, ancak kişinin dikkatsizliğini aşabilmesi için öncelikle nedenini bulması lazım. Yani neden dikkatim dağılıyor? Nedenini keşfettikten sonra sonuca ulaşmak ve çözüm bulmak da hiçbir şekilde zor olmayacaktır. Peki kaygı soru çözerken dikkat dağıtır mı? Stres ve dikkat dağınıklığı birbiriyle bütün olan iki konudur. Yani kişinin, e, kaygı ve endişeleri aslında, e, tamamen strese dönüşüyor arkadaşlar ve stres de işine, kişinin kendini işine vermesini engelliyor. Özellikle yüksek oranda kaygı duyan kişilerin ciddi düzeyde dikkat dağınıklığı problemi yaşadığını biliyoruz. Dikkat dağınıklığını aşabilmek için kaygı düzeyinizi aşağı çekmeniz gerekmektedir. Kaygı düzeyi aslında başarısızlıktan kaynaklanıyor arkadaşlar. Başarısızlıktan kastım da şu: öğrenci konuyu tam bilmediğinde, konuya tam hakim olmadığında, e, eksiklerle sınava girdiğinde ya da işte konu eksiğiyle soru çözmeye çalıştığında yapamıyor. Yapamadığı için de kaygılanmaya başlıyor ve bu kaygı zamanla öğrencide artık bir sınav korkusuna dönüşüyor arkadaşlar. Bakın normalde kaygı normal olan ve bizim motivasyonumuzu arttıran bir durum ama, e, bu kaygı aşırı arttığında kaygı düzeyinin fazla olması sizde artık sınav korkusu, korkusu da yaratmaya başlıyor. Önemli olan başarısızlıktan korkmamanız. Başarısızlıktan korkmadan çalışmaya gayret etmeniz önemli. Ne kadar dikkatli çalışırsanız kaygılarınızı aşmanız, dikkatinizi toparlamanız o kadar kolay olur. Korku insana yalnızca korktuğu şeyi düşündürür. Yani ben başaramazsam ne yaparım korkusu, e, öğrencinin bir türlü böyle o teste, konuya, sınava kendini verememesine sebep oluyor. Bu yüzden de kaygının önüne geçmek aslında dikkat dağınıklığının da önüne geçmek arkadaşlar. Siz kaygınızı durdurabilirseniz dikkat dağınıklığınızın da önüne geçersiniz. Kaygının önüne geçmenin en iyi yolu ise konuları bilmek ve düzenli ders çalışmak. Çünkü arkadaşlar kişi, e, emin olmadığı durumlarda kaygılanmaya başlıyor. Siz konularınızı ne kadar iyi bilirseniz o kadar kaygı seviyeniz aşağıda olacaktır ve daha başarılı olacaksınızdır.
Peki soru çözerken dikkatimi nasıl toplayabilirim? Teste başlamadan önce üç kez derin nefes alıp vermek büyük ölçüde, büyük ölçüde işe yarayacaktır. Bununla beraber her test öncesinde, e, zihin boşaltma egzersizi yapmak çok önemli. Hocam zihin boşaltma egzersizi tam olarak ne derseniz, e, birkaç dakikalık gözleri kapama ve burundan nefes alıp ağızdan verme ile olmakta. Bu egzersiz beyni dinlendiren bir egzersiz ve birkaç dakika tekrarlandığında bu egzersiz evet gerçekten dikkatsizliği aşmanız açısından büyük ölçüde yarar sağlıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Peki deneme çözmek dikkatsizliğe iyi gelir mi? Sınavlarda dikkat hatalarını ön-, önlemek için, e, tek düzeliği kırmak lazım. Tek düzelik nedir derseniz bir oturuşta işte yüz elli tane matematik sorusu ya da bir oturuşta iki yüz tane Türkçe sorusu çözmek yanlış arkadaşlar. Tek seferde soluksuz şekilde aynı testi çözmek herkesin dikkatsizlik yaşamasına neden olur. Yani, e, sizin gerçek sınavlarda olduğu gibi evlerde de denemeleri çözmek yarar sağlayacaktır. Çünkü denemelerde her testten dengeli bir şekilde var. Yani aslında bu da bizim dikkatimizi uyaran bir nokta. Kişi Türkçe, matematik, coğrafya, tarih, fizik, kimya, biyoloji gibi hem sözel hem de sayısal soruları bir arada sıkılmadan çözebiliyor. Çünkü neden? Hepsinden dengeli sayıda sorular var ve, e, insan beyni yapısı olarak da farklı bir teste geçiş yapmak dikkati uyandırmak açısından çok yararlı. Peki arkadaşlar birkaç öneri daha ver-, vermek istiyoruz. Dikkatimi toplamak istiyorum. Neler yapmalıyım? Şimdi birinci önerimiz şu anda burada ol tekniği. Dikkatin dağılmaya başladığını hissettiğinde dur. Kendine şu anda burada ol de. Bunu birkaç kez yapman gerekebilir. Kendine yaptığın işe odaklanmak istediğini nazikçe hatırlatman lazım. Bunu düzenli biçimde yaparsan dikkatinin dağıldığı sürelerin gittikçe azaldığını göreceksin. Peki ikinci tekniğimiz ne? Dikkatini dağıla-, dağıtan şeyleri görmezden gel. Diyelim ki kütüphanede çalışmaya çalışıyorsun ama ikide bir mesaj atan bir dikkatini dağıtıyor. Dikkat dağıtan bu şeyi bir kenara yaz. Ee, sonra da kendine bunun üstesinden geleceğini söyle. Bu tekrarlanırsa bakmamak için kendine telkinde bulun. Her olduğunda bunu yapmaya devam edersen sonunda artık dikkatini dağıtan şeyi fark etmeyeceksin. Peki üçüncüsü ne? Kendine endişelenmek için zaman ver. Ee, biliyoruz ki hayat çok yoğun. Ee, bu yüzden ilgili ve ilgisiz birçok şey aslında yani günlük yaşamımızda bizim dikkatimizi dağıtabiliyor. Bu yüzden de dikkatimizin dağılması aslında normal. Bütün o diğer ihtiyaçlar yokmuş gibi davranmaktansa kendine bir çıkış noktası oluştur. Kafandaki her şeyi düşünmek için kendine beş dakika ver. Ama sonra kendine artık esas işe, yani ders çalışmaya odaklanman gerektiğini söyle.
Dördüncüsü bir ana hedef belirleyerek çalışacaklarını bir önem sırasına koyman. Yaklaşan bir sınav olduğunda her şeyi çalışman gerektiğini düşünebilirsin. Ee, çalışacaklarını parçalara ayırman ve sadece tek bir ana hedef belirlemen işleri daha yapılabilir kılar ve dikkatinin dağılma riskini de azaltır. Mesela yakında üç tane bölümünü kapsayan bir biyoloji sınavın var. Hepsini tek seferde çalışman gerekmiyor. Örnek veriyoruz, biyolojide mesela Krebs döngüsü konusundaki alt bölüm gibi zorlandığın kısımlara öncelik vermeyi deneyebilirsin. Beşincisi ise kapsama alanının dışına çık. Şimdi arkadaşlar mesajlaşma, sosyal medya, telefon konuşmaları ve elektronik cihazlardan kaynaklanan diğer, e, bütün dikkat dağıtıcı şeyler aslında bizim çalışırken odaklanmamızın önündeki en büyük engeller. Neyse ki bunu halletmek kolay ve durum tamamen senin kontrolünde. Yani aslında diyoruz ki kendi fişini çek. Cihazlarındaki bildirimleri kapat. Daha da iyisi hatta elektronik cihazlarını tamamen kapatabilirsin. Aramalara ve mesajlara cevap verme. Yapabiliyorsan telefonunu kapat ya da en azından sessize alıp uzakta tut. Bunların dikkatini dağıtmasını önleyemiyorsan, e, çalışmanı bölen sosyal medyayı, e, internet sayfalarını ya da başka şeyleri engelleyen uygulamaları ya da tarayıcıyı eklentilerini araştır. Peki altıncısı ise enerji seviyene uygun çalış. En zor ya da tatsız işleri ertelemeyi istemek gayet doğal ama çalışmaya başladığında enerji seviyen daha yüks-, yüksek olur. Bu yüzden de aslında daha zor şeylerle işe başlamak en iyisi. Daha kolay konuları sona bırak. Böylece odaklanmaya en çok ihtiyaç duyduğunda dikkatin açık olacak. Yedincisi ise arada bir mola vermek çok önemli. Mantığa aykırı gözükebilir ama aslında arada bir çalışmalarına ara vermen, e, hiç durmadan her şeyi bitirmeye çalışmaktan daha yararlı olabilir. Yaklaşık saatte bir ayağa kalkıp, e, böyle beş dakikalık molalar vermek gerçekten önemli arkadaşlar. Dinlenmenize yardımcı olur ve tekrar çalışmaya başladığınızda, e, konsantrasyonunuzu koruyabilirsiniz. Etrafta biraz gezinmek, biraz böyle minik kısa yürüyüşler yapmak, arada molalar vermek de dikkatinizi yeniden toparlamak için önemli bir madde. Sekizinci ve benim en sevdiğim madde dikkatini dağıtan şeyleri ödüle dönüştür. Dikkat dağıtan şeyler aslında olumlu yönde kullanılabilir ve sonuna kadar çalışman için ödüle dönüştürülebilir. Diyelim ki bir saat geometri çalışmanız gerekiyor ama aynı zamanda da internette sürekli böyle komik kedi videolarını izlemek istiyorsunuz ve bu videolar sürekli sizin dikkatinizi dağıtıyor. O zaman kendinize şunu söyleyebilirsiniz. Bir saatin sonuna kadar hiç dikkatiniz dağılmadan çalışırsanız bütün kedi videolarını izleyebileceğinizi kendinize söyleyip aslında o dikkatinizi dağıtan şeyi ders çalışmanız bittikten sonra kendiniz için ödül vermiş olabilirsiniz. Bence çok güzel bir madde arkadaşlar. Mutlaka her bir maddeyi hayatınızda uygulamaya çalışın.
Dokuzuncu madde ise bir çalışma programı oluştur. Çalışman gereken bir sürü dersin varken hepsinin altından kalkmak zor gözükebilir. Ee, kendini belli konulara, belirli zamanlarda çalışacağın bir çalışma programı oluştur. Bu çalışmayı daha az bunaltıcı hale getirir ve sizin o çalışmaya daha iyi konsantre olmanızı sağlar arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Mesela pazartesi akşamı bir saat biyoloji, ardından bir saat İngilizce çalışmaya karar verebilirsiniz. Sonra salı öğleden sonraları iki saat matematik çalışırsınız. Bu şekilde güzel bir çalışma programı hazırlayıp daha sonra uygularsanız hem dikkatinizi toplaması açısından hem de düzenli çalışma açısından çok verimli olur. Programınıza sadık kalmanız çok önemli. Ancak gerektiğine esnek davranmalısınız. Mesela salı günü biyoloji sınavınız var. Pazartesi akşamı iki saat biyoloji çalıştınız. İngilizceyi salıya erteleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yer değişikliği de yapabilirsiniz. Ee, başkalarının da olduğu bir yerde çalışıyorsanız, e, programını programınızı bir yere asın ki, e, ne zaman dikkatinizi dağıtmamaları gerektiğini de bilsinler. Ve son olarak dikkat ve odaklanma egzersizleri üzerinde durduk. Ee, ilk öncelikle dikkat ve odaklanma üzerinde arkadaşlar dört tane egzersiz söyleyeceğiz. Bu egzersizleri günlük olarak da yapabilirsiniz. Haftada bir de yapabilirsiniz. Hem dikkatinizi arttırma açısından gayet verimli olacaktır diye düşünüyoruz. Birinci egzersiz, herhangi bir kitap alın ve, e, bir paragraf belirleyerek içerisindeki kelimeleri sayın. Ardından doğru saydığınızdan emin olmak için onları tekrar sayın. Birkaç kez sonra bunu iki paragrafla yapın. Bu, e, kolaylaştığında bütün bir sayfanın sözcüklerini sayın. Parmağınızla her kelimeyi işaret etmeden sadece gözlerinizle saymayı deneyin. Bu egzersiz, e, zihninizi sadece kelimelere yoğunlaştıracaktır. Peki egzersiz iki ise aklınızdan yüzden geriye doğru sayın. Bu egzersiz beyninizin belirli olarak tek bir şey düşünmesine yardımcı olacaktır. Egzersiz üç, aklınızdan yüzden geriye doğru her üç sayıyı atlayarak, yani yüz, doksan yedi, doksan dört, doksan bir şeklinde sayın. Bu egzersiz ikinci egzersiz bittikten sonra yeterli olmadığı durumlarda yapılabilir. Daha zorlayıcı olduğundan daha fazla dikkat gerektirir ve aklınızı dikkat dağıtıcı diğer faktörlerden uzaklaştırır. Dördüncü egzersiz, ilham verici bir kelime, deyim veya sadece basit bir ses seçin ve beş dakika boyunca sessizce aklınıza tekrarlayın. Zihniniz daha kolay konsantre olduğunda kesintisiz o konsantrasyonla on dakika boyunca aynı işlemi yapmaya çalışın. Arkadaşlar haftaya sınav haftanız. E, sınav haftası öncesinde, e, dikkat geliştirme üzerine konuştuk. E, egzersizleri günlük hayatta kullanıp uygulamanız sizin açınızdan çok verimli olacaktır. Unutmayın ki P D R servisi olarak her zaman yanınızdayız ve her zaman P D R servisimize başvurabilirsiniz. Hoşça kalın.